Yasemen'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Kışlıkları bitirdik artık, yemeklere dönelim. Bugün de size et döner tarifi vermek istiyorum. Çok pratik, çok kolay. Biliyorsunuz artık yani döneri gidip yemeye biraz daha tedirginiz şu pandemiden dolayı. Evimizde yapalım kendimiz, mis gibi gerçekten lezzetli, çok güzel bir tat elde ediyoruz bunda. Malzemelerimiz şöyle, maden suyuna ihtiyacımız var, 2 şişe süt, yoğurt, az tuz, az karabiber ve kekik. 1 kilogram da ben antrikot aldım. Yani 1 kilogram yapmak istemeyen yarım yapabilir ama ben bir kere de yapayım. Buzluğumda dursun. İstediğim zaman kullanayım diye o yüzden 1 kilo aldım. Tabii ki hepsini bir seferde kullanmıyoruz. Evet, böyle derin bir kabımıza, büyükçe bir kabımıza maden sularımızı boşaltıyoruz. Bir bardak sütümüz, 2 kaşık yoğurt, çorba kaşığıylandı. 1 tatlı kaşığı kekik. Şöyle birkaç karabiber serpiyorum. Tuz da fazla değil. Et tuzun tadını alacak kadar. Hepsini şöyle bir harmanlayalım. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğurdu hemen kabartıyor maden suyu. Evet, şimdi etlerimizi içine atıyoruz bu sosun. Ben şöyle gördüğünüz gibi yarısını dövdürtmedim. Bir sıra ince, bir sıra bütün olsun diyerekten yarısını da dövdürttüm. Bütün böyle dövdürtmeden olunca sanki biraz kalın oluyor gibi geliyor. Evet, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ben şöyle elle dalıyorum ama muhakkak böyle yapacağız bunu. Hepsi sosun içine girsin. Maden suyu çok olacak diye sakın tereddüt etmeyin. Maden suyu ne kadar çok olursa o kadar iyi ki yani bir şişe daha ekleyebiliriz. Hiç sorun değil. Çünkü maden suyu eti bizi yumuşatacak.
Evet, bu şekilde yapıp kapağını kapatıp buzdolabında normal yerinde bir gün bekletiyoruz. Yani 24 saat bekletmemiz lazım bunu. Ondan sonra alıp işlemlerine geçeceğiz. Evet, benim etlerim 24 saat bekledi sosun içinde. Şöyle ben hemen kolaylık olsun diye arkadaşlar şöyle göstereyim, kapağını alıyorum. Şimdi bir ezilmemişi, bir ezilmişi sırasıyla üst üste koyalım. Evet, iki parça olacak benimki. Büyük olanı alta getirelim. Buzluk poşetlerine koyup bunu donduracağız. Evet arkadaşlar, buzluktan çıkardığım etimi bir yarım saat dışarıda beklettim. Önce dolabın altında, sonra da dışarı mutfağa çıkardım. Ondan sonra da yarım santim kalınlığında şöyle gördüğünüz gibi etlerimi kestim. Kızmış tavaya attım. Yarım tatlı kaşığı da tereyağı koydum. Pişmesine yakında tuzunu atacağız. Bu kadar kolay, bu kadar basit ve lezzetli. Herkes kendi dönerini kendi yapsın arkadaşlar şu pandemi döneminde. Evet, biraz sonra suyunu saldı, ağzını kapatacağım. Öyle kaynayacak.
Evet, et dönerimiz pişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herkes nasıl isterse öyle servis edebilir. Harika bir et oldu. Şöyle göstereyim size. Lokum gibi bölünüyor. İsterseniz pilav üstü, isterseniz ekmek arası. Ben böyle gördüğünüz gibi tandır ekmeğin arasına istedi bugün benim çocuklarım. O yüzden arasına da sizin tercihinize kalmış ilaveler. Evet, bu kadar kolay, bu kadar lezzetli gördüğünüz gibi. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.